Ocak ayının soğuk bir gecesiydi. Tavan arasındaki odada ince bir battaniyeye sarılı bir halde titriyordum. Kalbim deli gibi atıyor, avuçlarım terliyordu. Önümdeki kapı ağır ağır açıldığında soluğumu tuttum. Gözlerime inanamadım. Nişanlım Sadık içeriye girmişti. Onun gelişiyle birlikte odadaki hava bir anda değişti. Uzun boylu, yakışıklı ve kendine güvenen bir duruşu vardı. Baloçi bir ailenin oğlu olan Sadık'ın varlığı hem korkutucu hem de büyüleyiciydi. Gözlerimi ondan kaçırmak istedim ama başaramadım. Kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Sadık yatağın ucuna oturdu ve doğrudan gözlerime baktı. Parmaklarımı birbirine dolamaya başladım. Utancımdan yere bakan gözlerim, onun bana odaklanmış bakışlarını hissediyordu. Yatağımın örtüsüyle oynayarak kendimi gizlemeye çalıştım. Bu gelenek, bu tuhaf gecelik buluşma geleneği için burada olmak beni çok rahatsız ediyordu. Ailemizin yüzyıllardır sürdürdüğü bu gelenek bana akıl dışı gelmiyordu. Evlenmeden önce nişanlıyla geceyi aynı odada geçirmek ne demekti? Sadık yavaşça konuşmaya başladı. Korkma dedi. Sana zarar vermeyeceğim. Sana söz veriyorum. Asla güvenini kırmam. Sesi yumuşak ama bir o kadar da ciddi ve netti. Ona inanmak istedim ama kalbimdeki korku sesi susturuyordu. Babam bu birlikteliği emretmişti. Bu evlilik olacak, ne olursa olsun demişti. Onun sözü ailede kanun gibiydi. Gece ilerledikçe dışarıdaki soğuk artarken içimdeki endişe daha da büyüyordu. Sadık yaklaştıkça nefesim kesiliyor, kendimi kaybediyordum. Bu ilk karşılaşma benim için her şeyi değiştiriyordu. Sadık beni ikna etmeye çalışıyordu. Bu senin suçun değil, dedi. Benim ailemde bu gelenek olan. Ama seni zorlamayacağım. Ama bu sözler beni rahatlatmıyordu. Çünkü içimdeki korku sadece Sadi'ye değil, ailemin kararlarına, geleceğime ve bu tuhaf göreneğe dair her şeye karşıydı. İki gün önce babamın herkesi topladığı o akşamı hatırladım. Tüm akrabaların ortasında ayağa kalkmış ve şöyle demişti: kızımın evliliğinden önce Sadık ile bir gece aynı odada kalması gelenektir. Tüm salon susmuştu. Herkes birbirine bakıyor, kimse söz söyleyemiyordu. Baba tarafından gelen bu karar tartışılamazdı. Hatta halam ayağa kalkıp sessizce böyle bir gelenek dinde yok demişti ama babam alaycı bir bakışla sadece şöyle demişti. Ben sizden fetva istemedim. Ben sadece bu kararı duyuruyorum. Gelenek gereği bu gece yaşanacak.
O andan itibaren benim itiraz etme şansım kalmamıştı. Tüm aile, babamın kararını kabullenmek zorunda kaldı. Çünkü o, soyumuzun en bilgili adamı olarak görülürdü. Benim için ise bu karar bir yıkımdı. Gözyaşlarım içime akarken, odamın köşesine çekilip düşünmeye başladım. Gerçekten bu geceye hazır mıydım? Bu, bir kadının geleceği için kabul edilebilir miydi? Ama cevabı ben veremiyordum. Cevap zaten verilmişti. Gece boyu Sadık bana yakın olmaya çalıştı ama sınırlarını hiç zorlamadı. Sessizce konuştu. Sözleriyle beni yatıştırmaya, bana güven vermeye gayret etti. Onun bu tavrı bir nebze olsun içimi rahatlattı. Sabah olduğunda Sadık odadan çıktı. Ben ise yastığa kapanıp hıçkırıklar içinde ağlamaya başladım. Çünkü artık ben, nişanlısıyla gece geçirmiş bir kızdım. Ne kadar masum olursa olsun, insanların diline düşmüştüm. Kendimi aynaya bile bakamayacak kadar küçük hissediyordum. Ve işte bu, sadece bir gelenek diye dayatılan gecenin bende bıraktığı ilk izlerdi. Ocak ayının sabahı, soğuk ama parlak bir güne uyanmıştı. Yastığıma gömülmüş halde, gözlerimden yaşlar süzülüyordu. Bir gecede her şey değişmişti. Odanın köşesinde katlanmış çeyiz sandığımın üstünde annemin bıraktığı beyaz şal duruyordu. Şal bile sanki bana bakıyor, beni yargılıyordu. Odaya gelen ilk kişi annem oldu. Sessizdi. Gözlerime bile bakmadan yere bir bardak süt bıraktı. Ardından da sadece şu cümleyi fısıldadı. Baban her şeyi duydu. Konuklar da artık biliyor. Sen sessiz kalacaksın. Bu sözler içimdeki son umut kıvılcımını da söndürdü. Bir gece öncesinin sadece geleneksel bir buluşma olmadığını, aslında babamın çok daha büyük bir gerçeği örtmeye çalıştığını artık anlamaya başlamıştım. Duygularım karma karışıktı. Öfke, utanma, korku ve kafa karışıklığı. Sadık'ın davranışları ise beni şaşırtıyordu. O sabah kapımın önüne bir not bırakmıştı. Kısa ve netti. Seninle evleneceğim. Geçmişini biliyorum. Ama seni suçlamıyorum. Lütfen konuşmamıza izin ver. Sadık, el yazısını tanımıştım. Kararlıydı. Kalbim bir an için yumuşadı. Bir yabancı, beni anlıyor gibi hissediyordum ama zihnimde bin bir soru dönüyordu. Geçmişimi nasıl biliyordu? Babam ne anlatmıştı ona? İki gün sonra aile büyüklerinin katıldığı bir toplantı yapıldı. Herkes gergindi. Konu artık sadece benim evliliğim değil, ailenin namusu ve itibarı haline gelmişti. Babam toplantının ortasında ayağa kalkarak konuşmaya başladı. Kızım bir hata yaptı. Ama biz bu hatayı örteceğiz. Sadık bizim ailemize damat olacak ve kimse bu konuyu bir daha açmayacak.
Odanın içindeki hava buz gibi oldu. Halam fısıltıyla, "Peki ya çocuk?" diye sordu. Babam yanıt vermedi. Sadece yere baktı. Ama herkes anlamıştı. Sadik çocuğun babası değildi ama yine de bu sorumluluğu üstlenecekti. O geceden sonra Sadik beni görmeye geldi. Bu sefer yalnız değildik, annem de odanın köşesinde oturuyordu. Sadik gözlerimin içine bakarak konuştu. Geçmişi değiştiremeyiz. Ama geleceği birlikte kurabiliriz. Ben seni tanımaya hazırım. Sözleri yumuşak ama etkileyiciydi. İçimde bir kıpırtı oldu. Ona güvenmek istiyordum. O an karar verdim. Geçmişimi bir kenara bırakıp bu adamla yeni bir hayat kurmayı deneyecektim. Düğün hazırlıkları sessizce başladı. Mahallede dedikodular artmıştı ama ailemiz susuyordu. Herkes biliyor ama kimse konuşmuyordu. Gelinlik provasına gittiğimde terzi kadın gözlerimin içine bakarak sordu. "Kızım, hazır mısın?" Ben ise başımı öne eğip sadece elhamdülillah dedim. Düğün günü geldiğinde her şey ihtişamlı ama ağır bir sessizlik içinde ilerledi. Sadik ise en önde, dik duruşuyla herkese meydan okur gibiydi. Nikah anı geldiğinde imam sordu. "Sen, Savera, kendi rızanla bu nikahı kabul ediyor musun?" O an boğazım düğümlendi. Ama Sadik'in yüzüne baktım. Gözlerinde korku değil, güven gördüm. "Evet," dedim. "Kabul ediyorum." İşte o andan sonra her şey değişti. Nikah sonrası herkes yanımıza gelip dua ediyordu. Sadik beni gelin odasına taşıdığında odayı küçük hediyelerle süslemişti. Sadece bana değil, karnımdaki bebeğe de minik çoraplar, oyuncaklar almıştı. Gözlerim doldu. Odaya girer girmez diz çöktüm. "Sadik, bu sevgiye layık değilim." O ise beni kaldırıp alnımdan öptü. "Sen benim eşimsin. Geçmişine değil, bugününe bakarım. Bu evde sen de, çocuğun da güvendesiniz." Gecenin ilerleyen saatlerinde pencereden ay ışığı odayı aydınlatıyordu. Sadik sessizce yaklaştı. "Bugün seninle yeni bir hayat kurduk. Duyguların karışık olabilir. Ama bil ki ben buradayım." O an ilk defa kendimi huzurlu hissettim. Yüreğimdeki ağırlık biraz hafiflemişti. Geçmiş ne kadar karanlık olsa da önümdeki yol ışıkla dolmaya başlıyordu. Ve ilk kez gecenin sessizliğinde kalbim kendi ritmini buldu. Ocak ayının sonlarına doğru kar yavaş yavaş yağmaya başlamıştı. Düğünün üzerinden bir hafta geçmişti. Yeni evime alışmaya çalışıyordum. Sadik'in ailesi beni kabul etmiş gibi gözükse de gözlerinin derinliklerinde yargılayan bakışları hissediyordum. Özellikle Sadik'in halası benimle göz göze gelmekten bile kaçınıyordu. Ama Sadik, o sanki bambaşka bir adamdı. Her sabah kahvaltıdan önce bana bir gülümseme bırakır, çözülen endişelerimi elleriyle toplar gibiydi.
Karnımdaki bebek için minik patikler, battaniyeler alıyor, her akşam odamızda bana kitap okuyordu. O anlar, bu hayatta yeniden nefes alabileceğime dair umudum oluyordu. Bir akşam, balkon kapısının önünde dururken Sadık yaklaştı. Elinde iki fincan adaçayı vardı. "Biliyor musun Savera," dedi. "Şayet seni kabul etmeseydim, hayatımın en büyük pişmanlığı olurdu." Şaşkın gözlerle ona baktım. "Ama ben, ben sana gerçeği söylemedim bile." Sadık derin bir nefes aldı. "Baban her şeyi anlattı. Boşanmış olduğunu, o kişi tarafından terk edildiğini, bebek taşıdığını. Hepsini biliyorum. Ama bunlar seni küçültmez. Aksine, ayakta kalabildiğin için seni daha çok takdir ediyorum." O gece boyunca konuştuk. Geçmişimi, hayallerimi, korkularımı anlattım. O sustu, sadece dinledi. O an anladım ki, sevgi bazen yargısızlıkla başlıyormuş. Doğum zamanı yaklaşıyordu. Köydeki insanlar hala fısıltılarla konuşuyordu. Ama Sadık her defasında yanımda duruyordu. Hastaneye gidişimizde herkesin gözü üzerimizdeydi. Doktor sordu. "Baba siz misiniz?" Sadık tereddütsüz. "Elbette," dedi. "Onlar benim ailem." Kızım Amal dünyaya geldiğinde Sadık'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Onu ilk kucağına aldığında göğsüne bastırdı. O an bir ailenin sadece kanla kurulmadığını, kalple de mümkün olduğunu anladım. Doğumdan sonra evimize döndük. Yeni hayatımız artık Amal ile birlikte başlamıştı. Sadık, her akşam Amal'ı uyuturken ninni söylüyordu. Bazen onu kolunda taşırken pencere kenarında düşüncelere dalıyordu. Bir gece uyanıp onu terasta buldum. Amal'ın minik vücudu onun göğsünde huzurla uyuyordu. Sessizce yanına oturdum. Başımı dizlerine koydum. "Neden buradasın?" dedim. Saçlarımı okşarak cevap verdi. "Korkuyorum. Bir gün Amal gerçeği öğrenir diye. O benim kızım. Ama başkalarının sözleri bu bağı yıkmasın diye dua ediyorum." Gözlerim doldu. Sessizce söyledim. "O senin yüreğinde doğdu. Kimse bu bağı koparamaz." Gecenin ayazında, o terasta bir baban kız ve anne arasındaki bağ sonsuza dek perçinlenmişti. O an anladım ki benim gerçek hayatım yeni başlamıştı. Geçmişin acıları bugünün umuduna teslim olmuştu. Ama hayat her zaman huzurlu kalmaz. Ertesi sabah babamın evinden bir haber geldi. Annem hastalanmıştı ve beni görmek istiyordu. Karmaşık duygularla geri döndüğüm evde beni eski odamda bekliyordu. Gözleri çökmüş, sesi kısıktı. "Kızım, beni affedecek misin?" Bu soru bütün duvarlarımı yerle bir etti. Sessizce yaklaşıp elini tuttum. "Ben seni hep affettim anne. Sadece seni anlamaya çalıştım."
Gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Artık sadece geçmişi değil, kökleri, gelenekleri ve suskunlukları da iyileştirmem gerekiyordu. Ocak ayının sonlarına doğru kar yavaş yavaş yağmaya başlamıştı. Düğünün üzerinden bir hafta geçmişti. Yeni evime alışmaya çalışıyordum. Sadik'in ailesi beni kabul etmiş gibi gözükse de gözlerinin derinliklerinde yargılayan bakışları hissediyordum. Özellikle Sadik'in halası benimle göz göze gelmekten bile kaçınıyordu. Ama Sadik, o sanki bambaşka bir adamdı. Her sabah kahvaltıdan önce bana bir gülümseme bırakır, çözülen endişelerimi elleriyle toplar gibiydi. Karnımdaki bebek için minik patikler, battaniyeler alıyor, her akşam odamızda bana kitap okuyordu. O anlar, bu hayatta yeniden nefes alabileceğime dair umudum oluyordu. Bir akşam, balkon kapısının önünde dururken Sadik yaklaştı. Elinde iki fincan adaçayı vardı. "Biliyor musun Savera," dedi. "Şayet seni kabul etmeseydim, hayatımın en büyük pişmanlığı olurdu." Şaşkın gözlerle ona baktım. "Ama ben, ben sana gerçeği söylemedim bile." Sadik derin bir nefes aldı. "Baban her şeyi anlattı. Boşanmış olduğunu, o kişi tarafından terk edildiğini, bebek taşıdığını. Hepsini biliyorum. Ama bunlar seni küçültmez. Aksine, ayakta kalabildiğin için seni daha çok takdir ediyorum." O gece boyunca konuştuk. Geçmişimi, hayallerimi, korkularımı anlattım. O sustu, sadece dinledi. O an anladım ki, sevgi bazen yargısızlıkla başlıyormuş. Doğum zamanı yaklaşıyordu. Köydeki insanlar hala fısıltılarla konuşuyordu. Ama Sadik her defasında yanımda duruyordu. Hastaneye gidişimizde herkesin gözü üzerimizdeydi. Doktor sordu. "Baba siz misiniz?" Sadik tereddütsüz. "Elbette," dedi. "Onlar benim ailem." Kızım Amal dünyaya geldiğinde Sadik'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Onu ilk kucağına aldığında göğsüne bastırdı. O an bir ailenin sadece kanla kurulmadığını, kalple de mümkün olduğunu anladım. Doğumdan sonra evimize döndük. Yeni hayatımız artık Amal ile birlikte başlamıştı. Sadik, her akşam Amal'ı uyuturken ninni söylüyordu. Bazen onu kolunda taşırken pencere kenarında düşüncelere dalıyordu. Bir gece uyanıp onu terasta buldum. Amal'ın minik vücudu onun göğsünde huzurla uyuyordu. Sessizce yanına oturdum. Başımı dizlerine koydum. "Neden buradasın?" dedim. Saçlarımı okşarak cevap verdi. "Korkuyorum. Bir gün Amal gerçeği öğrenir diye. O benim kızım. Ama başkalarının sözleri bu bağı yıkmasın diye dua ediyorum."
Gözlerim doldu. Sessizce söyledim. O senin yüreğinde doğdu. Kimse bu bağı koparamaz. Gecenin ayazında, o terasta, bir baban kız ve anne arasındaki bağ sonsuza dek perçinlenmişti. O an anladım ki benim gerçek hayatım yeni başlamıştı. Geçmişin acıları bugünün umuduna teslim olmuştu. Ama hayat her zaman huzurlu kalmaz. Ertesi sabah babamın evinden bir haber geldi. Annem hastalanmıştı ve beni görmek istiyordu. Karmaşık duygularla geri döndüğüm evde beni eski odamda bekliyordu. Gözleri çökmüş, sesi kısıktı. Kızım, beni affedecek misin? Bu soru bütün duvarlarımı yerle bir etti. Sessizce yaklaşıp elini tuttum. Ben seni hep affettim anne. Sadece seni anlamaya çalıştım. Gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Artık sadece geçmişi değil, kökleri, gelenekleri ve suskunlukları da iyileştirmem gerekiyordu. Üçüncü Bölüm sonu. Annemle barışmamızın ardından evime dönerken içimde tuhaf bir huzur vardı. Ancak o gece Sadik biraz sessizdi. Sofrada fazla konuşmadı. Gözleri uzaklara dalmıştı. Endişelendim. Bir şey mi oldu diye sordum. Başını kaldırmadan cevap verdi. Bugün biriyle karşılaştım, eski eşinle. Donup kaldım. Kalbim hızla atmaya başladı. Ne dedi? Sadik derin bir nefes aldı. Seninle konuşmak istediğini, pişman olduğunu, çocuğun kendi kızı olduğunu ve onu görmek istediğini söyledi. O an yer yarılsa da içine girsem dedim. Sadik'in gözlerine baktım. Orada öfke yoktu. Sadece endişe ve koruma vardı. Onunla konuşma dedi. Ama eğer istersen, senin kararın. Kendimi boşlukta hissettim. O adamı görmek istemiyordum. Onun bir sözüyle nasıl mahvolduğumu, nasıl utanç içinde kaldığımı unutamıyordum. Ama kızım için, belki bir gün diye düşündüm. Ama o an değildi. Hayır, dedim kararlı bir şekilde. Benim ailem sensin, kızımın babası sensin. O kişi bizim hayatımıza giremez. Sadik gözlerimin içine baktı, başını salladı. Ben de öyle düşünmüştüm. Ama bil ki ne karar verirsen yanında olacağım. Gecenin ilerleyen saatlerinde Amal uyurken, eski anılar tekrar zihnimi kemirmeye başladı. O adamın sesi, yalanları, terk edilişim, annemin nefret dolu bakışları ama sonra Sadik'in yüzü belirdi gözümde. Beni olduğum gibi kabul eden, koruyan, seven adam. Ertesi gün köyde yine dedikodular dolaşmaya başladı. Gerçek baba ortaya çıkmış.
Diye fısıldayanlar oldu. Ama bu sefer susmadım. Kadınları topladım, gerçeği anlattım. Ağlamadan, utanmadan. Beni yargılayan gözlere gururla baktım. Evet, bir hata yaptım. Ama tek başıma değildim. Ve o hatayı bir başka adam değil, bir eşim telafi etti. O konuşmadan sonra bir şeyler değişti. Kadınlar artık bana başka bir gözle bakıyordu. Güçlü, dirençli, dürüst. Sadik eve geldiğinde haber aldı. Bana sarıldı. Seninle gurur duyuyorum. O akşam sofraya oturduğumuzda Amal ilk kez baba dedi. Sadik'in gözleri doldu. Ona sarılıp benim güzel kızım dedi. Ve o an hayatın tüm acılarını geride bırakabileceğime inandım. Zaman yavaş yavaş akıp gidiyordu. Bahar kendini göstermiş, karlar erimiş, toprağın kokusu her yere yayılmıştı. Evimizin bahçesinde Amal ilk adımlarını atıyor, ben ise bir yandan gülümsüyor, bir yandan içimdeki fırtınaları dindirmeye çalışıyordum. Sadik her akşam işten geldiğinde önce Amal'ın yanına koşar, sonra beni alnımdan öperdi. Hayatımızda huzur hakimdi. Ama içimde bir söyleyemediğim dönüşüm isteği büyüyordu. Artık sadece bir anne ya da eş değil, toplumda sesi olan bir kadın olmak istiyordum. Beni susturan geleneklere karşı başka kadınlar için de ayağa kalkmak istiyordum. Sadiye bir akşam konuştum. Ben konuşmak istiyorum. Kadınlar için, benim gibi olanlar için. Sadik bir an durdu, sonra gülüyerek başını salladı. Seninle bir kez daha gurur duydum. Sana her konuda destek olacağım. Bu destekle köyde küçük bir toplantı düzenledim. Kadınları çağırdım. İlk başta kimse gelmedi. Ama sonra birer birer sandalyeler dolmaya başladı. Sessizlik içinde onlara yaşadıklarımı anlattım. Ağlamadan, utanmadan. Baktım ki bazıların gözleri dolmuş, bazıları başını öne eğmiş. Konuşmamın sonunda biri el kaldırdı. Savera, sen bizim için bir umut oldun. O an hayatta bir amacım olduğumu hissettim. Artık sadece yaşanmış bir acının izini taşıyan değil, başkalarına yol gösteren bir kadındım. Sadik benimle gurur duyuyordu. Amal büyüdükçe her hareketinde biraz daha beni görüyordu insanlar. Eskiden arkamdan fısıldayanlar artık yolumu kesip dua ediyor, senin gibi bir gelin isteriz diyorlardı. Günlerden bir gün eski eşim geri döndü. Kapımızı çaldı. Yanımda Sadik varken gözlerinin içine baktım. Çaresizdi. Kızımı bir kez görmek istiyorum dedi. Sadik bana baktı. Kararı bana bırakmıştı. Derin bir nefes aldım. Onun annesi benim, babası da Sadik. Geciktin. Bizim hayatımızda sana yer yok.
Sessizce uzaklaştı. Sadık elimi tuttu. Geçmişi kapattığın için sana minnettarım dedi. Yıllar geçti. Amal okul çağına geldi. Onunla birlikte ilk gün okula gittik. Sınıf kapısında durduğunda bana bakarak güldü. Anne, babam beni bu sabah prenses gibi giydirdi. Gözlerim doldu. Sadık, Amal'ın sırtına çantasını takarken bana bakıp göz kırdı. Şu anın değerini biliyorduk. Akşam olduğunda Amal defterine bir şeyler karalıyordu. Sessizce yaklaşıp baktım. Şöyle yazmıştı. Benim adım Amal. Annem güçlü bir kadın, babam kahramanım. Biz bir aileyiz. Gözlerimden yaşlar süzüldü. İçimden dedim ki, hayat bana ikinci bir şans verdi. Ve ben o şansı hayata dönüştürdüm.